Herkese selam canlarım. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanıma Barış'ı aldım. Tabii ki canım arkadaşımı. Her şey pembe videosu yapacağız. Kıyafetimizden tutun silahlarımıza kadar. Ve yetti mi? Tabii ki bununla da yetmedi. Profilimize giriyoruz. Bayrağımızı ve avatarımızı da her şey pembe olmak üzere ayarlayacağız arkadaşlar Barış'la beraber.
Ve huzurlarınızda Jet Sosyete'den Lady Pembe.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Barış'ı da görüyorsunuz, beni de görüyorsunuz. Karşınızda böyle pes pembe giyindik, PEMBELENDİK. Evet, gösteriyorum size. Saç olarak şunu, maske olarak şunu, üst olarak böyle. Yani pembe, koyu pembe diyebiliriz. Eteğimiz pembe, terliklerimiz öyle. Ve bayrağımızı da pembe yapmaya çalıştım. Biraz mora yakın ama pembe yani. Pembe denilebilir. Evet. Silah olarak da silahta pek pembe silahım yokmuş. Onu fark ettim. AK'de bunu kuşandım. Bir günlük süresi kalmış. Böyle. Ve pompalı da şunu kuşandım. Bir dakika, nerede? Bunu kuşandım. Pompalı da pembe. Böyle. Bu ikisini kullanacağım. Başka silah kullanmayacağım için onları pembe yapmadım zaten. İşte kullandığım silahların hepsi bunlar. Oyunumuza başlayalım.
Tebrik ederim pembeciğim. Harika olmuşsun. Jet sosyete kokanaları senin eline su bile dökemez.
Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Böyle gördüğünüz gibi PEMBELENDİK. Aha, babam arıyor. Olamaz. Videodayım baba, arama. Yat yere. Aa, öldüm. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi ben sancağımı değiştirdim. Biraz önceki biraz mora yakındı çünkü. Böyle gördüğünüz gibi donut. Pembe bir donut koydum oraya. Barış'ınki de pembe. Şimdi AK alacağım. AK'yi pembe kuşanmıştım. Zaten biliyorsunuz. Şöyle. Hadi bakalım. <coughs> Adamın sesini kapatayım. Ne diyor çünkü anlamıyorum. Sadece Barış'ın sesi açık kalsın.
Oo, ne yapıyor bunlar? Ya ben AK şeysine alışığım, Evo'suna alışığım ya. Hemen Barış'a bir tane bir like atıyoruz. Evet. Oo, Barış çok iyi. Barış silah pembe kuşanmamışsın. Ama Barış'ta pembe AK yok ki. Neyse, Barış'ın silahlarını görmeyin arkadaşlar. Görmemezlikten gelin. Ben her şeyi pembe yaptım sizler için. Konsepte uydum. Aa, kazandık bu maçı. Çok iyi. Acaba çifte pompalıya param yetiyor mu? Bir bakayım. Var mı? Var. AK'ye de yetiyor. O zaman AK'yi Barış'tan isteyeyim ya. Oo, attı. Teşekkür ederim. Tamam. Çok güzel oldu. Mantar da istek atayım. Hadi mantar alın. İfade çekiyor bunlar. Evet. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi çifte pompalımızı aldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arkadaşı tamamlayalım. Değil mi? Tamamladık. Çok iyi. O adam var önümüzde. Onu da tamamlayayım mı? Tamamladım. Tamamlayamadım. Çok iyi. Adam. Oo. Onu güzel aldık. Hemen bir tane gülümüzü veriyoruz. Verdik. Evet arkadaşlar. Hemen bir tane buz alalım. App doldurma, hızlı app dönüştürme, sağlık kiti alalım. Bir tane ne alabiliriz? Tamir kiti. Süper met. Barış'a bak, ifade çekiyor. Ben de hemen bir tane şöyle bir ifademi çekeyim. Pembeli gibi. Gibi bir ifade bu çünkü. Pembemsi morumsu gibi bir şey. Evet, hadi bakalım. Şimdi şu karşı yerdeki tepeye çıkalım. Oradan bir AK ile kafadan almaya çalışalım adamları sizlerle beraber. Evet arkadaşlar. Hop, hemen yukarı çıktık. Nerede bu amcalar? Aldı. Çok iyi. Ha, ben aşağıya atlıyorum ya. Çifte var elimde. Allah aşkına İrem ne yapıyorsun?
Evet. Adam karşıda. Çok iyi. Onu tarayarak aldık biraz. Kusura bakmasın artık. Ya bu el gerçekten ne ara bitti ben anlayamadım. Yani güzel bir video çıkmadı sizlere. Şu an çekişmeli bir maç olmadı ya. Hemen kazanıyoruz maşallah. Vallahi videoyu almasam çok çekişmeli gidiyor. Videodayken hemen şak diye kazanıyoruz arkadaşlar. O da sizin yani bağlılığınızdan herhalde. Ballarım ya. Hadi bakalım. Şuradan dümdüz bir koşalım. Bakalım amcalar nerede? Bak işte bu AK çok kötü. Bu çok kötüymüş. Yani Evo'su daha iyi. Oo, adam. Oğlum ben adam görmüyorum ya. Hadi düş. Helal. Aa! Silahım gidiyordu. Deagle'ı aldık. Deagle'ımız hangi renk? Yeşil. Galiba. Bunu atıyoruz. Konsept dışı olmak yok. Şurada hemen bir tane bir kit basalım. Sonra yukarı çıkacağım. Rushlayacağım, arkalayacağım yani adamları. Hadi bakalım. Hayır, ölmeyin. Aa, neden kafa gitmedi? Ne alaka yani? Aa, Barış düşürmüştü. Neyse bir şey olmaz. <coughs> Ay, kusura bakmayın. Arkadaşlar benim bu öksürüğüm hiç geçmiyor. Hiç. Aa Barış, ne kadar yakışıklı olmuşsun öyle. Evet arkadaşlar, biraz önce şom ağzımı açtım. Gördüğünüz gibi 3-2 oldu. Yani istediğim gibi çekişmeli gidiyor. Ama yani bir dakika. AK almasak. AK güzel değil çünkü. Ya adam 13 vuruyor. Benim Evo silahım yani sonda AK. 40-50 falan vuruyor ya. Çok daha iyi o mesela. Bu 10-10 vuruyor. Ne demek? Bot gibi çatıdan çatıya zıplamak yok. Rushlamak var diyecektim. Rushlamaz olaydım. Gerçekten şu an ağzımı açtım. 3-3 olacak. Kaybedeceğiz bu maçı. Ben bunu istememiştim ama. Bana bir yardım. 4 numara yardıma gelemez misin ya? Lütfen. O adamlara bak. Her yerde adam var.
Hayır ya. O da düştü. Barış neredesin Barış? <laughs> Barış arıyorum Barış. Barış öldüm. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. Hadi Barış hadi alırsın aslanım hadi. Barış'ın silahlarını görmemezlikten gelin arkadaşlar. Kendi haline bırakın. Evet. Hadi Barış onu aldın mı oyun bizde. Kaç kilim var? 4 kilim var. Hiç oynayamadım ki ben. Barış onu alman lazım Barış. Hadi aşkım. Hadi aşkım hadi. Hadi Barış alırsın hadi. Oo tek kişi hadi. Hadi Barış hadi artık hadi. Alman lazım. Hadi. Hayır. Sakın sakın kaybetme sakın. 3-3 olmasın kaybederiz yoksa. <laughs> Barış. Hadi. Nerede bu adam? Arkada. Bak adam da seni gördü galiba. O senden korkuyor sen ondan korkuyorsun. Hadi. Haydi Barış haydi Barış haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Barış alanı öleceksin ha. Oo 3'te 3 yaptı. 4'te 3 yani çok iyi. Evet aşklarım. Evet dostlarım. Evet canlarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Yine bitirişi yapamıyorum. Konuşamıyorum. Yine. İşte yani bana alışmanız lazım. Evet aşklar. Bitti oyun. Arkadaşlar kanalıma videoma nasıl konuşsam yapamadım.
A few moments later.
<laughs> Burayı kes. Kes İrem burayı kes. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.